Ankaraspor oyunu bir kez daha başlattı Murat. Gordon. İbrahim Üzülmez. Gökhan.
Evet.
Peki ilk başta da söyledim. Beşiktaş'a transfer olmanın sebeplerinden, en önemli sebeplerinden bir tanesi Beşiktaş taraftarı.
Evet, doğru.
Geldikten sonra Beşiktaş taraftarıyla aranda olan ilişkiyi nasıl belirtirsin? Ne dersin Beşiktaş taraftarı için?
Nasıl anlamadın şimdi, bir daha lütfen?
How would you describe your relationship with the Beşiktaş fans?
You know, there is, ona tamam, Türkçe söylüyorum şimdi.
Türkçe, tamam.
Bence dünyada ben söyledim şimdi, ben futbola belki profesyonellik 17 yaşında başladım veya gibi ama milli takımda oynadım gibi yaklaşık 70 maçlar, 70, 60, 70 doğru, 70 maçlar oynadım.
Hı hı.
Ama ben dünyada gittim her yerde ama Almanya'da, İngiltere veya milli takımda biz oynadık çok maçlar. Dünya Kupa oynadım, South Afrika.
Hı hı.
Ama benim için gibi Beşiktaş taraftar hiç görmedim dünyada gibi sesler gibi manyak manyak gibi biliyorsunuz.
<laughs> Evet, doğru.
Evet. Çok sen oynuyorsun İnönü'de, çok pozitif enerji sana veriyor. Belki sen takım iyi oynamadı ama siz başlıyor bağırmak, bağırdı gibi.
Doğru.
Kartal gol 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 veya o gibi.
Kartal gol gol gol.
Evet.
<laughs>
Sen biliyorsunuz her zaman konsantre maçlar için ama bu çok önemli benim için gibi. Sonra bütün takım gibi belki sen aşağıya ama sonra hemen %100 senin tempo değiştiriyor gibi.
Hı hı. Motivasyonunu yükseltiyor yani.
Evet, doğru.
Peki senin özellikle Beşiktaş taraftarıyla yaşadığın bir anın var mı? Bizle paylaşabileceğin.
Var var, çok var. Biliyorsunuz biz hangi maç o? Ben düşünüyorum Kayseri maç oynadık biz. O 2008-2009 bence o sene.
Hı hı.
Biz gittik tesiste İnönü Stat.
Hı hı.
Ama sonra o sokakta yaklaşık nerede nasıl ismi o? Bu yok Merkur Hotel ama Konrad Hotel.
Konrad Otel'den.
Orada başlıyor.
Konrad Otel'den otele, stada doğru.
Doğru. Orada dolu var. Normalde sen gidiyorsun yaklaşık 10 dakika, 15 dakika otobüste. Biz orada bir saat gitti statta gibi.
<laughs> Evet, ben çok iyi hatırlıyorum.
Evet, çok taraftar otobüste geldi. Haydi çocuklar, haydi bugün siz kazanıyor veya o gibi. O benim çok güzel bir şey.
Yani çok güzel anıların var. Sadece Türkiye ile alakalı değil, Beşiktaş taraftarıyla da alakalı değil mi?
Evet.